Efendim, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkmenistan'da savunma, enerji ve kimya sektöründe yatırım için görüşmeler yaptı. Yakında imzalanacak anlaşmalar var. İki ülke arasında ticaret hacmini 5 milyar dolara çıkarmak en büyük hedefimiz dedi.
Görüşmemizde Türkiye'de de Türkmenistan İhraç Ürünleri Fuarı yapma konusunda mutabık kaldık. İki ülke arasında siyasi alanda, savunma sanayi alanında, enerji ve Türkmen doğalgazının batıya iletilmesi alanında ve kimya sektöründe çok önemli yatırım görüşmeleri var.
Türkiye ile Türkmenistan arasındaki ilişkiler her alanda gelişiyor. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Aşkabat'ta 11. Türkmenistan Türk İhraç Ürünleri Fuarı'nın açılışını yaptı. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nökerguli Ataguliyev'le de bir araya geldi.
Yakında imzalanacak anlaşmalar var. Bu anlamda ticarette 2,7 milyar dolarlık yıllık hacmi tabii yeterli bulmuyoruz. 5 milyar dolara orta vadede ulaşmak en büyük hedefimiz.
Temaslarını TRT Haber'e değerlendiren Bolat, iki ülke arasındaki müteahhitlik hizmetlerine de dikkati çekti.
Türkmenistan, Türkiye açısından müteahhitlikte dünyada ikinci büyük ortağımız. Birincisi Rusya Federasyonu, ikincisi Türkmenistan, üçüncüsü Irak. Şaheser projelere imza attı müteahhitlerimiz. İnşallah devamı gelecek. Transit ticarette, orta koridordaki geçiş güzergahında işbirliğimizi güçlendireceğiz. Vize kolaylıkları konusunda çalışmalar yapılacak. Gümrükler alanında da müzakere ettiğimiz iki önemli konuda anlaşmaya çok yakın olduk.
Bolat, Türk İş İnsanları toplantısına da katıldı.